Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yepyeni bir canlı yayına. Evet, bu gece yine çok özel ama çok özel bir namaz var. Ramazan-ı Şerif'in 13. gecesine girdik. Bu gece inşallah Ramazan ayının 13. gecesi arkadaşlar. İnşallah bu namazı kaçırmayalım. Çok güzel bir namaz. Rabbim hepimize bu namazı bu gece kılmayı nasip eylesin öncelikle. Evet, yayına yeni katılan dostlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ramazan-ı Şerif'in bugün 12. günüydü. Bugün bu gece de 13. gecesi. 13. gece hepimiz için hayırlı ve bereketli olsun inşallah. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir canlı yayına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi konumuza geçiyoruz. Ramazan ayında 13. gecede teravih ve vitir namazından sonra evde kılınacak olan bu iki rekatlık faziletli namazı kim kılarsa eğer, bu kişiye tam 20 sene oruç tutma sevabı veriliyor. Yani 20 yıllık oruç tutma sevabına nail olur ve kıyametin dehşet anından da emin olur arkadaşlar. Burası çok önemli. Bu gece kim bu iki rekat namazı kılarsa tam 20 yıllık oruç tutmuş gibi sevap yazılıyor ve kıyametin dehşetinden emin oluyor. Şimdi bu namaza nasıl niyet edeceğiz? Neler okuyacağız? Onlardan bahsedelim. Öncelikle Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için Ramazan ayının 13. gecesi kılınacak olan iki rekatlık nafile namazı kılmaya. Sonra Allahu Ekber dediniz ve namaza durdunuz arkadaşlar. Sonra Subhaneke'yi okudunuz. Sonra Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Yani Fatiha'yı okudunuz. Fatiha suresinden sonra ise burası çok önemli, 11 kere İhlas okunuyor ve ikişer kere de Felak ve Nas sureleri okunuyor. Geçtiğimiz gecelerde de bu namazın aynı şekli tarif edilmişti. Fakat Ramazan ayının 9. gecesiydi sanırım. O yüzden farklı hikmeti ve sevabı vardı o gece. Bu gece inşallah çok daha farklı bir sevabı ve güzellikleri var.
11 İhlas okudunuz Fatiha'dan sonra. Sonra Besmele çekip 2 kere Felak okudunuz. Sonra Besmele çekip 2 kere de Nas okudunuz. Nas suresi. Sonra rüküye gittiniz. Subhan Rabbiyel Azim 3 kere okudunuz. Kalktınız. Secdeye gittiniz. 2 adet secde yaptınız arkadaşlar. Sonra kalktınız ikinci rekata. Bismillahirrahmanirrahim dediniz. Sonra Fatiha okudunuz bir kere. Fatiha'dan sonra yine Besmele çektiniz. 11 kere İhlas. Yani Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu küfüven ehad okudunuz. <clears throat> Sonra arkadaşlar 11 kere bitirdiniz. Hemen Besmele çektiniz. Felak, yine Besmele çektiniz. Nas, sonra rükû, 2 secde ve oturdunuz. Ettehiyyat okudunuz. Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena atina ve Rabbena firli dualarını okudunuz. Sonra selam verdiniz arkadaşlar. Selamdan sonra ellerinizi açıp dua edebilirsiniz veya tesbihat çekeceksiniz eğer zikir çekebilirsiniz arkadaşlar. Instagram'da bugün bir video paylaşmıştım. Belki izleyenleriniz vardır. Metin Balkanlıoğlu Hoca Efendi'nin bir vaazından bir alıntı, küçük bir kesinti. İftar saatindeki duadan bahsediyor. Yani iftar saatinin öneminden bahsediyor arkadaşlar. İftar saatinde diyor bir elinize suyu aldınız diyor. Diğer elinize de hurmayı aldınız diyor. Ezan okunurken hemen açmayın diyor orucu. Ezanı bitmesini bekleyin diyor. Yani ezan okunurken dua edin diyor. Allah-u Teala'dan isteyin isteyebildiğiniz kadar diyor. Hatta liste yapın diyor. Listeyi de koyun önünüze diyor. Listedeki bütün istekleriniz diyor. Allah-u Teala'ya yalvarın yakarın diyor. O diyor o dakikada diyor kulunu diyor boş çevirmez diyor. Buna da diyor mührü vuran Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir diyor. Şöyle de vuruyor arkadaşlar. İftar saatinde diyor liste yapın, listeyle gidin diyor iftar saatine. Yani iftar saati Allah-u Teala'nın çok sevdiği bir saat diyor ve asla reddetmeyeceği, duaları reddetmeyeceği bir zaman dilimi diyor. O yüzden izlemeyenleriniz varsa Instagram'dan son paylaştığım videoya bakabilir, izleyebilirsiniz onu da. Çok önemli çünkü. Yani tavsiye ederim izlemenizi. Bu gece teravih namazı da yine çok büyük sevap. Teravih namazlarını arkadaşlar kılıyoruz değil mi inşallah? Yani asla bırakmayalım. Hiçbir şekilde terk etmeyelim teravih namazlarını.
Evet, bu arada 217 kişi olmuşuz. Şu an yayında olan bütün dostlarımdan rica ediyorum arkadaşlar sizlerden. Yukarıda bulunan beğen butonu var. Beğen işareti. Oraya bir tıklayabilir miyiz? 200'ü geçelim inşallah. Şu an yayında olan herkes beğenirse hızlı bir şekilde 200'ü bulur diye düşünüyorum. Evet, beğenen herkesten Rabbim razı olsun. Destek olan, bu canlı yayınlara destek olan bütün kardeşlerimizden Rabbim razı olsun inşallah. Allah razı olsun hepinizden. Bu arada kanalımıza henüz abone değilseniz arkadaşlar, şu an YouTube'da canlı yayını görüp de yayına katılan arkadaşlarım varsa aramızda, ki vardır zaten, mutlaka kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü iftar saatinden önce canlı yayınımız var ve iftar sonrası da teravih namazı ile ilgili ve bu gece, yani o gece kılınacak olan her gece özel nafile namazlar var. Onları canlı yayın yapıyoruz, anlatıyoruz arkadaşlar. Şu an olduğu gibi. İnşallah kanalımıza abone değilseniz mutlaka abone olmanızı tavsiye ederim. Çok faziletli namazlar, faziletli zikirler var. İnşallah dilimizin döndüğünce bunları sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Ve böyle buluşmalar hepimiz için güzel oluyor. Manevi anlamda hem bilgilerimizi tazeliyoruz hem de bu namazların faziletlerini duyunca daha bir aşkla insanın ibadet yapası geliyor ve Allah-u Teala'ya kul Allah-u Teala'ya nafile ibadetlerle yaklaşıyor. Çünkü bunu kutsi hadiste Rabbimiz buyuruyor arkadaşlar. Kulum bana nafile ibadetlerle yaklaşır diyor. İşte bu bahsetmiş olduğumuz bu namazlar da nafile ibadettir. O yüzden nafile ibadetleri hiçbir zaman küçük görmemek lazım. Tabi farz olan ibadetler onlar baş tacı zaten. Teravih namazı da Peygamber Efendimizin sünnet kıldım dediği bir namaz. O da baş tacımız. Ve bu nafile ibadetler de bizler için çok hayırlı sonuçlar doğurabilecek olan ibadetler arkadaşlar hepimiz için. O yüzden bunları da ihmal etmeyelim. <clears throat> Evet, söyleyeceklerim bu kadar bu namazla ilgili. Bu namazla ilgili bilgileri de açıklama kısmına birazdan yazarım arkadaşlar. Evet, iftar saati artık yaklaşıyor. Bazı bölgelerde iftarını açan kardeşlerimiz de şu an vardır. O yüzden daha fazla uzatmayalım. Şu an yayında olan herkesten ricam hemen videoyu tekrardan beğenelim. Beğenmeyenleriniz varsa. İnşallah Instagram'da da Kur'an-ı Kerim tilavetleri paylaşıyorum. Oraya da beklerim. Takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ramazan ayının 13. gecesi hepimiz için mübarek olsun. Geceniz mübarek olsun. İnşallah nurlu bir gece yaşarsınız. Rabbim gecenizi nurlu bir gece kılsın inşallah. Kendinize iyi bakın. Hayırlı iftarlar.